E Y T diye kavramsallaştıran, emeklilikte yaşa takılanlar diye kavramsallaştırılan bir e, yapılanma söz konusu. Hem prim gün sayınız hem de yaşınızı doldurmanızla beraber emekli olabilme hakkının varlığını ortaya koyan bin dokuz yüz doksan dokuz yılına ait bir kanuni düzenleme söz konusu. Şimdi e, E Y T e, yapılanması içerisinde olan e, değerli vatandaşlarımız, değerli kardeşlerimiz, arkadaşlarımız e, bu konuda bir e, yaklaşım sergileyerek daha önceki düzenlemelere göre efendim e, kendilerine e, işte yaşın isabet ettiğini, buradan kimisi iki yaş, üç yaş, kimisi dört yaş e, daha fazla çalışarak ancak emekli olabileceğini ifade ederek e, ben primimi doldurduktan sonra efendim e, şu yaşa da e, eriştikten sonra emekli olabileyim e, şeklinde, daha önce emekli olabileyim şeklinde yaklaşımlarını ortaya koyuyorlar. Hı hı. Bu manada e, kendileri de kendi içlerinde bir örgütlenmeyle bu taleplerini dile getiriyorlar. İnşallah en geç Mayıs ayı içerisinde yasalaştırmak suretiyle üç bin altı yüz ek göstergeyi de gerçekleştirmiş olacağız. Ve bir de sözleşmeli personel var. Sözleşmeli personelin durumları yönünde de bir çalışma yapılıyor. Bunun akabinde de E Y T'li kardeşlerimizin durumu çalışma programımızın içerisinde yer alıyor. İnşallah iki bin yirmi iki yılı içerisinde E Y T'lilerle ilgili de ne yapacağımızın müjdesini inşallah Çalışma Bakanımızla beraber hep beraber paylaşacağımızı ifade etmek isterim.
Hı hı. Hocam ipucu alsak yani o kadar bekledik. <laughs>
Şöyle, bunu inşallah e, Çalışma Bakanımız Sosyal Politikalar Başkanlığı'ndaydı daha önce de.
Ufacık bir şey.
E, Cumhurbaşkanlığı Sosyal Politikalar Başkanlığı döneminden itibaren bu konuyla ilgili kendisi hakikaten bu konuya eğilmiş bir insan olarak e, bu konuyu Çalışma Bakanlığı'nda bütün birimlerle, tabii bütün birimlerle beraber çalışma programımız içerisinde.
Ama bir müjde, müjdeniz var.
Bakın beş tane şey saydım. Biz bunun iki tanesini yaptık. Üçüncüsü üç bin altı yüz. Asgari ücreti gerçekleştirdik. Memurlarla ilgili, emeklilerle ilgili zammı ortaya koyduk. üç bin altı yüzü çalışıyoruz. Hemen yasal düzenlemesini getireceğiz. Akabinde sözleşmeli personelin e, bu statüsünü düzenleyeceğiz yasal düzenlemeyle ve beşinci olarak da E Y T'li kardeşlerimizin durumunu iki bin yirmi iki içerisinde ele alarak bu konuyla ilgili hakikaten onların da e, memnun olacağı, Allah razı olsun diyeceği bir noktaya inşallah hep beraber bugüne kadar verdiğimiz sözleri nasıl yerine getirdiysek bundan sonraki sözlerimizde yaptıklarımızın yapacak, yapacaklarımızın teminatı olarak karşılarına çıkacaklar.
Yani aslında
En son haber bütün storelarda. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En son haber. Tıklayın, haberiniz olsun.